Sen videoya başla.
Başla.
Orayı keserim. Mal.
Şurayı editlemedim. Oo falan.
Sergen. Orayı niye editlemedin?
Sergen vurdu, gol oldu Sergen.
Doğru yap, doğru, doğru yap, doğru.
Nereye gidiyorsun lan?
Kameralara oynuyor piç.
Seni maymuna çevireceğim ben amına koyayım.
Eren.
on metre atamadım ya. Kaç kişi kaldı lan? Sonra sen misin? Osman sonra sen misin? Pol Pogba.
Sıkıntı.
Rabona denesene. Abi götümü başlamasın.
Allah'ım, şu anda yirmi altı buçuk yaşındayım. Yaşım başım gelmiş. Artık dayanamıyorum ya Rabbi.
on metre atamadım tamam. He. Ben otuz atamıyorum, ben otuz atacağız.
Evet. Atayım mı? Abi çok dışarıda atamam.
Sarı pipi.
No yet.
Şey yapar.
Sergen.
İki tur oynarız ya. Allah'ım belası.
Yeter artık. Jude Bellingham dur artık. Bir gol daha atıyor Bellingham. Tek başına bu sefer.
Yok ya, gerek yok.
O ne lan?
Göklerde kartal gibiydi.
Yaz abi sen de.
Ben de değil lan. Vay oğlum.
Senin kafanı sikeyim.
Vurdu dışarı. Aa işte bu.
Sikeyim nasıl döndü lan?
Lan oğlum.
Adam öldü amına koyayım.
Girdi.
Bedo ayağını Osman alsana artık.
Eren topu vurdu.
Gol! Kaleyi şaşırdı, bir şey yok, bir şey yok.
Bak. Allah'ım. Bak. Bunda bunda ayak yok. Ayak yok yani.
Trivela. Bu da kaleyi şaşırdı amına koyayım.
Quaresma.
Quaresma. İlker.
Başladın mı abi?
Amına şerefini sikeyim. Allah belanı versin. Git kaleye sök.
Osman sen siktir gidin ya. Allah sen dördüncüye zorladın amına koyayım.
Geç yirmi metreye geç. Kapısına. Allah belanı versin.
Ananı yavradını ya.
Koş koş koş.
Öyle vuruyor girmiyor. Yine dostlarımda patlamazsa iyi. <laughs> Bak, ha patladı mı lan?
Güler. Üf! Gol! Gol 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 gol. Gol! Gazi Osman. Biçti.
Arda Güler.
Tam ayak.
Ananı avradını!
Bu ayaklı mı lan? Allah belanı versin.
Eyvah. <laughs>
Tamam alma.
Girdim.
Ay. Ay. Üç, beş tane. Ay.
Ne yapıyor?
elli metre.
Dışarı.
Aman sikeyim. Hadi şimdi elli metre.
Niye?